Sen muhafız mısın? <laughs> Dur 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 dur. Dur. La dur. Ayağım bastıydı, ısıracağım beni. Nereye götürüyorsun sürüyü?
Sürü eve gidecek şimdi birazdan abi. Serdar abi.
Bak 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 bak. Ayıcık buradaymış, bak haberin olsun. La dursana. Kaç tane var burada?
Abi hoş geldin. Merhaba. Merhaba.
Dur. Dursana lan. Kaç tane sürü var?
Abi burada altı yüz elli tane falan var.
Ormana inmez diyoruz ama ot yok mu yukarıda?
Yok, iniyor abi.
Hırsızlık oluyor mu?
Yok.
Olmuyordu. Bunlar iyi mi koruyor?
Kim?
Köpekler.
Büyük köpeğim aşağıda, adama geliyor normalde. Seni indirmez arabadan da.
Yani ayıya diyorsun,
Sıkıntı yok abi.
aldırmaz diyorsun.
Yok.
Şş, gel buraya, gel gel. Gel bakayım gel. Gel. <laughs> Tırmıda toplamışsınız.
Yok abi, hay sabahtan beri.